Merhabalar arkadaşlar. En Fizik'ten hepinize sevgiler, hepinize selamlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz derslerimize. Bugün sizlerle üreteçler konusunu işleyeceğiz. Üreteç nedir? Bunu tanıyacağız. Bununla ilgili müfredatımıza göre sorumlu olduğumuz yerleri, sorumlu olduğumuz soru tiplerini beraberce öğreneceğiz sevgili gençler. Evet, üreteç. Nedir arkadaşlar üreteç? Üreteç dediğimiz eleman, devre elemanı herhangi bir enerjiyi elektrik enerjisine dönüştüren elemandır arkadaşlar. Biz şimdi hangi konunun içindeyiz? Elektrik devreleri, Ohm yasası, yani elektriksel çalışmalar üzerindeyiz şu anda. Üreteç dediğimiz devre elemanı da herhangi bir enerjiyi elektrik enerjisine dönüştüren devre elemanıdır arkadaşlar. Elimde bir enerji var. Diyelim ki bu kimyasal bir enerji olabilir, ışık enerjisi olabilir, hareket enerjisi olabilir arkadaşlar. Bunu neye çeviriyor üreteç? Elektrik enerjisine çeviriyor. Bunu çevirirken de, elektrik enerjisine çevirirken de bazı kaynaklardan faydalanıyor. Mesela kimler bunlar arkadaşlar? Pil, batarya, akü gibi kaynaklar vasıtasıyla bu kaynaklardan almış olduğu güçle enerjiyi elektrik enerjisine çevirmiş oluyor. Bu kaynakları kullanıyorum. Kullanmış olduğum bu kaynaklarla elimdeki mevcut olan bir enerjiyi elektrik enerjisine çeviriyorum. İşte bu alet neymiş arkadaşlar? Üreteç dediğimiz alet. Mesela üreteçleri kullanım kapsamında bazı isimler karşımıza çıkıyor. Pil ve akümülatörler arkadaşlar. Hemen bakalım bunlara. Pil ve akümülatör ya da akü olarak isimlendirdiğimiz aletler kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürür. Hangi enerjiyi dönüştürüyormuş bunlar? Kimyasal enerjiyi arkadaşlar. Güneş pilleri, son zamanlarda hayatımıza ciddi anlamda girmiş olan güneş pilleri ışık enerjisini elektrik enerjisine dönüştürür arkadaşlar. <clears throat> Dinamolar mekanik enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürür. Evet, bu dönüşümleri yaparken <clears throat> neyden faydalanıyormuşuz arkadaşlar? Bazı kaynaklardan faydalanıyoruz. Kullandığımız bu kaynaklara işte biz bir isim vereceğiz. Ne diyeceğiz arkadaşlar kullandığımız bu kaynaklara? <clears throat> Elektromotor kuvvet diyeceğiz. Kısaca EMK.
Evet, neymiş arkadaşlar? Elektromotor kuvvet, yani EMK dediğimiz şey. Az önce de söyledik. <clears throat> Bir kere daha ben buraya böyle yazı olarak da aldım. Elektrik devrelerine enerji sağlayan kaynaklara biz elektromotor kuvvet diyoruz. Hatta bunu elektromotor kaynak olarak bile siz kısaltmasını bu şekilde bile alabilirsiniz arkadaşlar. Gayet de mantıklıdır. Pil, akümülatör, dinamo, güneş pili, bunlar en çok karşılaştığımız, sınavda da <clears throat> karşımıza çıkma ihtimali yüksek olan kelimeler, yüksek olan elemanlar, kaynaklar diyelim. Evet, bu kaynaklara elektromotor kuvvet diyoruz. EMK bunlar. Şöyle epsilon şeklindeki bir E harfi ile gösteriyoruz arkadaşlar. Ve biz bu üreteçler konusu içinde üreteçleri incelerken üretecin üzerinde taşıdığı potansiyel farktan bahsederken biz aslında EMK, yani şu epsilon E işaretini kullanacağız. Gerilim ifadesini kullanmayacağız arkadaşlar. Üreticin potansiyelinden bahsederken genellikle EMK ifadesini kullanacağız. Burada gerilim ifadesini tercih etmeyeceğiz. Ama bizim bundan önceki gördüğümüz gerilim gibi, yani bundan önceki devrelerde üreteçte de gerilim. Bundan önce görmüş olduğumuz normal devrelerde gerilim olarak aldığımız ifadeyi burada da EMK olarak kullanacağız gibi kodlayabilirsiniz. Peki bu EMK ve voltaj dediğimiz şey acaba aynı kavramlar mı yoksa farklı kavramlar mı? Şimdi evet, aklımızda tutma olarak sanki orada kullandığımız gerilim yerine burada EMK ifadesini kullanacağız diyoruz ama arkadaşlar esasen bunların ikisi aynı şeyler değil. Hani siz hatırlamak açısından, size çağrışım yaptırması açısından bu şekilde zihninize alabilirsiniz ama biz buraya ikisinin farklarını da şöyle bir yazalım. Zaten gayet basit arkadaşlar. Voltaj veya EMK. Evet, voltaj nedir? EMK nedir? Şimdi bunu anlamak için öncelikle şunu söyleyelim arkadaşlar. Bizim devrelerimiz aslında açık devre ve kapalı devre olarak isimlendirilebilir. Ne demek kapalı devre? Kapalı devre üzerinden akım geçen devre demektir. Açık devre üzerinden akım geçmeyen devre demektir. İşte EMK dediğimiz arkadaşlar üzerinden akım geçmeyen devredeki potansiyel fark. Akım geçmeyen devredeki potansiyel fark EMK.
Kapalı bir devredeki kaynağın iki kutbu arasındaki potansiyel farka da voltaj diyoruz arkadaşlar. Yani voltaj dediğimiz kapalı bir devrede söz konusu. EMK dediğimiz açık bir devrede söz konusu. Kapalı devre üzerinden akım geçen devre, açık devre üzerinden akım geçmeyen devre. Bu yüzden biz EMK için açık devre voltajı ifadesini de kullanırız arkadaşlar. EMK'ya açık devre voltajı da diyoruz. İkisi arasında böyle küçük ama önemli bir fark var. İkisinin de birimi volt arkadaşlar, temel birimi volt veya joule bölü coulomb da kullanılabiliyor SI birim sisteminde. Evet, EMK ve voltaj arasındaki farka değindikten sonra şimdi üreteç nedir? Bir üretecin iç direnci deyince ne anlayacağız? Bir de bunu söyleyelim. Neydi üreteç? İşte elimizdeki herhangi bir kaynaktan bir enerjiyi elektrik enerjisine çeviren aletler, elemanlar. Bunların bir de iç direnci var arkadaşlar. Biz sorularda genellikle ihmal ederiz ama iç direncin ne olduğu ve üretece nasıl bir etkisinin olduğu müfredatımızda var. Öğretim programımızda, ders kitabımızda yer alıyor arkadaşlar. Bu yüzden burayı bilmemiz gerekiyor. İç dirençle ilgili işlem yapmayacağız. Sayısal işlemlere girmeyeceğiz ama bunun ne anlama geldiğini, iç direncin ne olduğunu mutlaka bilmemiz gerekiyor. Sizler de direnç konusunu bildiğiniz için esasen zaten diyorsunuzdur hocam biz bunu zaten mantıken anlayabiliriz. Olsun arkadaşlar, ben yine de yazı olarak da buraya alayım. Ne kadar tekrar edersek de o kadar iyidir bizim için. Evet, şimdi elimizde bir devre var. Devrede EMK kaynağı olarak kullanılan pil ve akümülatör gibi araçlar var arkadaşlar. Şimdi bu pil ve akümülatör gibi araçlar yapımlarında kullanılan bazı maddeler var. Elektrolit malzemeler diyoruz biz buna. Elektrolit malzeme ya da içlerindeki işte kimyasal tepkimelere yol açan bazı maddeler var. Ve bu meydana gelen kimyasal tepkimelerden dolayı üretecimizi şöyle gösteriyoruz. Üreticinin bir EMK'sı var. Üreticinin bir de iç direnci var. İşte üreticinin bu yapıldığı malzemenin içinden kaynaklanan kimyasal tepkimelerden dolayı akım geçişine karşı gösterdiği dirence iç direnç diyoruz. Hani bu bir devre direnci değil, iç direnç olarak kabul edilir arkadaşlar. Bu iç direnç üreticinin EMK kaynağının iç yapısından kaynaklanır. O yüzden burası biraz kimya konusuna da girer arkadaşlar. Kimya ve fiziğin ortak konusudur sanki diyebiliriz. Elektrolit malzemeler var.
İçinde kimyasal tepkimeler meydana geliyor bu EMK kaynaklarının ve bu tepkimelerden dolayı akım geçişine karşı bir direnç gösteriliyor. Bu dirence iç direnç diyoruz arkadaşlar. Üreticinin iç direnci şeklinde isimlendirebiliriz. <clears throat> Evet, İç direnci ihmal edilmezse arkadaşlar bir pilde bu pilin bağlı olduğu elektrik devresinden ne geçiyor? Akım geçiyor. Şimdi iç direncini de ihmal etmiyorum. Üzerinden de bir akım geçiyor. Kapalı bir devre ise bu. Kapalı devrede üzerinden akım geçiyor ve akım geçtiği zaman ne oluyor arkadaşlar? Bir direnme oluyor. İşte bu iç dirençten dolayı meydana gelen direniş, meydana gelen zorlaştırma bu pil üzerinde potansiyelin düşmesine sebep oluyor arkadaşlar. Yani pilin uçları arasındaki potansiyel fark pilin kendi EMK'sından daha küçük oluyor arkadaşlar. Bunun sebebi nedir? İç dirençtir arkadaşlar. Evet, kapalı bir devrede iç direnç akım geçişine karşı gösterilen zorluk olduğu için pilin uçları arasındaki potansiyel fark pilin kendi EMK'sından her zaman küçük olur. Ve biz bunu şöyle bir formülle formülize edebiliriz. Bu formülü kullanmayacağız ama mantığını oturtmanız açısından bu söylediğim şeyi bir de sayısal olarak görmek isteyen arkadaşlarım için üreticinin kendi EMK'sından iç direncinin oluşturduğu potansiyel kadar daha küçüktür. Yani bu iç direnç bu EMK'dan ne yapıyor? Biraz yiyor arkadaşlar. Biraz yiyor. Geriye kalan üreticinin göstermiş olduğu voltaj oluyor. Ve bu voltaj değeri her zaman pilin kendi EMK'sından bu potansiyel kadar daha küçük olur diyoruz. Yani bir kapalı devrede pilin uçları arasındaki potansiyel fark her zaman arkadaşlar, bakın buraya bir kere daha aldım. Her zaman kendi EMK'sından küçük olur. Hangi durumda? İç direncini ihmal etmediğimiz durumda arkadaşlar. Yani esasen biz soruların çözümünde önceki müfredatta soruların çözümünde ihmal ediyorduk. Ama normalde var mı iç direnç? Kesinlikle var. Biz ihmal etmediğimiz sürece o iç direnç her zaman var. Gerçekte var olan bir şey ve her zaman kapalı devrede pilin uçları arasındaki potansiyel fark kendi EMK'sından küçük ölçülür sevgili gençler. Evet, üreteçlerin kullanımına gelelim arkadaşlar. Biz üreteçleri tek başlarına değil genellikle birbiriyle beraber kullanıyoruz. Bu beraber kullanmaya da ne diyoruz arkadaşlar? Bağlama diyoruz. Nasıl bağlarız üreteçleri?
Aynı dirençlerde olduğu gibi seri ve paralel bağlama şeklinde kullanacağız arkadaşlar. Birincisi üreteçlerin seri bağlanması. Evet, seri bağlanmış pillerde arkadaşlar, burası önemli bir madde. Günlük hayatta karşımıza çıkabilecek önemli bir bilgi. Hem günlük kullanım açısından hem de testlerde sözel soru olması açısından buraya ben hemen aldım ayrıca. Formüllerine daha sonra geçeceğim. Hemen bir sonra geçeceğim. Seri bağlanmış pillerde arkadaşlar genel performans, devrenin genel performansı kime göredir? En zayıf pile göredir arkadaşlar. Bakın bunu hiç unutmayın. Bunu günlük hayat için unutmayın bence. O yüzden kullanılmış eski bir pil yenileri ile bir arada kullanılırsa yenilerine yazık olur. Neden? Çünkü seri bağlı bir devrede performans en zayıf pile göre, siz en zayıf pili yeni pilin yanına koyduğunuz zaman devre yine en zayıf olanın voltajına göre şekillenecek. O yüzden diğer yeni pillerle birlikte kullanılmaması gerekir. Bunu buraya şöylece aldıktan sonra hemen seri bağlamayı incelemeye başlayalım arkadaşlar. Seri bağlamayı da iki şekilde inceleyeceğim. Düz bir şekilde seri bağlama, bir de ters olacak şekilde seri bağlama. Evet, düz seri bağlama nedir? Hemen bakıyoruz. Şeklimiz burada arkadaşlar. Bakın. Üreteçler var. Üreteçleri bağlamışız. Düz bir şekilde bağlamışız. Düz bağlama ne demek o zaman arkadaşlar? Bakıyorum ben üreteçlere. Hemen bakayım. Kutuplarına bakıyorum. Eksi artı, eksi artı, eksi artı. Yani birinin eksisi diğerinin artısına gelecek şekilde bağlıyorsam bu düz seri bağlamadır diyebilirim. Ya da şöyle arkadaşlar, akım geçişini gösterelim. Akım geçişi devrede artıdan eksiye doğrudur. Öyle değil mi? Üreteçler üzerinde de bu şöyle olur. Yani eksiden artıya doğru gibi olur arkadaşlar. Üreteç üzerinde gösterdiğim zaman şöyle eksiden artıya doğru üretecin üzerinde akımın yönünü çizerim. Bakın üçü de aynı yönlü. O yüzden bunlar seri bağlıdır. Bu şekilde de yorum yapabilirim. Devreden geçen eşdeğer akımı da o zaman hemen şöyle gösterebilirim arkadaşlar. Esasen dirençlerle oluşturduğumuz devre mantığına çok çok benziyor arkadaşlar. Hemen tek tek bakalım. Böyle bir üreteç sisteminde bataryanın uçları arasındaki potansiyel fark acaba neye eşit olur arkadaşlar?
Bataryanın uçları arasındaki potansiyel farka V dersem buradaki bütün EMK'lar seri bağlandığına göre seri bağlı bu EMK'ların toplamına eşit olur. E toplam o da eşittir E1 artı E2 artı E3. Yani kaç tane varsa esasen ben buraya 3 tane çizdim. Kaç tane varsa hepsini ne yapıyoruz arkadaşlar? Peş peşe topluyoruz. Peki bu çizmiş olduğumuz devreye göre eşdeğer direnç nedir? İç dirençleri ihmal ediyoruz arkadaşlar. İç dirençler önemsiz olarak alıyoruz. Öyleyse eşdeğer direncimiz sadece şurada bulunan açık direnç dediğimiz iç direnç dışındaki devrede bulunan direnç R. R eşittir R dedim. O zaman burada da hemen devredeki akımı bulmak için VIR formülünü yazarsam hemen düzenliyorum. I'yı çekeyim arkadaşlar buradan. Hani eşdeğer akım acaba ne olur? V bölü R. V dediğimiz neydi? Bataryanın uçları arasındaki potansiyel fark. O da kime eşitti arkadaşlar? Buradaki EMK'ların toplamına eşit. O zaman E1 artı E2 artı E3 bölü R diyebilirim sevgili gençler. Eşdeğer R'yi yazdım. Eşdeğer V'yi yazdım. Eşdeğer voltaj yani bataryanın uçları arasındaki potansiyel fark EMK'ların toplamına eşit. Eşdeğer direnç de iç dirençleri ihmal ettiğim için sadece buradaki R'ye eşit olmuş oluyor. Bu şekilde eşdeğer akımı da hesaplayabiliyoruz sevgili gençler. Evet, düz seri bağlama dediğimiz budur üreteçlerdeki. Gelelim ters seri bağlamaya. Ters seri bağlamada şöyle bir baktığımızda dikkatimizi çeken ne var arkadaşlar? Bakıyorum üreteçlere. Eksisiyle eksisi bir araya gelmiş. Az önce eksi artı kutuplar bir araya geliyordu. Burada aynı kutuplar bir araya gelmiş. Aynı kutupların bir araya gelmesiyle oluşan bağlamaya ters seri bağlama deriz. Ya da şöyle bakarız yine arkadaşlar. Bakın bu üreteç üzerinden şöyle eksiden artıya doğru üreteç üzerinden şöyle akımın yönünü alacak olursam E1 E2 için ne diyeceğim arkadaşlar? Şöyle alalım şuraya. E1 E2 için bataryanın uçları arasındaki potansiyel farkı ölçeceğim yine. E1 E2 ters yönlü. Bunları birbirinden çıkaracağım. Ama hangisi büyükse ona göre çıkaracağım. E1 büyüktür E2 ise bataryanın uçları arasındaki potansiyel fark eşittir E1 eksi E2'dir.
Eğer E2 E1'den daha büyükse arkadaşlar, o zaman da bataryanın uçları arasındaki potansiyel fark E2 eksi E1'dir. Evet, büyükten küçüğü çıkaracak şekilde potansiyel farkı yazdık. Başka neler var elimizde arkadaşlar? Burada da yine eşdeğer direnç, İç dirençleri ihmal ettiğimize göre eşdeğer direnç yine devredeki bu açık direnç dediğimiz R'dir arkadaşlar. Yine Vır yasası yani Ohm yasası aynen burada da geçerli. Burada geçerli ama şuradaki V'leri yazarken dikkat edeceğim arkadaşlar. O yüzden hemen I için eğer E1 büyüktür E2 ise burada ben I'yi nasıl yazarım? V bölü R. V yerine E1 eksi E2 bölü R yazarım. Eğer E2 E1'den büyükse I eşittir. Bu sefer E2 eksi E1 bölü R yazarım arkadaşlar. Bu da akımı verecek bize. Evet, bu şekilde aynı dirençlerde kullandığımız gibi bağlama işlemlerini kullanıyoruz. Burada sadece dikkat edeceğim nokta ne? Seri bağlamada. Bunlar üreteç olduğu için kutupları var. Ters mi bağlanmış, düz mü bağlanmış? Buna çok çok dikkat edeceğiz sevgili gençler. Evet, devam ediyoruz. Şimdi gelelim üreteçlerin paralel bağlanmasına. Evet, birden fazla üretici biz paralel bağlayabiliriz arkadaşlar. Paralel bağlarken şuna dikkat edeceğiz. Üreticinin pozitif ve negatif kutuplarının kendi aralarında birbirine bağlanması. Bizim paralel bağlama dediğimiz budur üreteçlerde. Pozitif kutuplar bir tarafa, negatif kutuplar bir tarafa denk gelecek şekilde bağlayacağız. Ve üreteçler paralel bağlanacaksa EMK'ları birbirine mutlaka eşit olmalı arkadaşlar. Bunu niye söylüyoruz? Bunu öğretim programı kapsamında söylüyoruz. Müfredat kapsamında söylüyoruz. Peki eşit olmasa ne olur? Niye onu işlemiyoruz? Eğer arkadaşlar EMK'lar eşit olmazsa dış direnç üzerinden geçmesi gereken akım EMK'sı küçük olan ara koldan kısa devreye sebep olur. Bu da EMK'sı büyük olan üreticinin içinin boşalmasına yol açar. Bu yüzden biz bu ayrıntılara girmeyeceğimiz için öğretim programımızda ve müfredatımızda arkadaşlar EMK'ları aynı olan üreteçlerin paralel bağlanması söz konusudur. Diğer sorular bazı kitaplarda yer alabiliyor ya da elinizdeki kitap eski basım olabiliyor, LYS kitabı olabiliyor. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Boşu boşuna ne zamanınızı harcayın ne canınızı sıkın.
Daha az bir müfredat var elimizde. Önceki müfredatlara göre daha kolay kavrayıp uygulayabileceğiniz bir müfredat var. Ama önemli olan bu programa göre, öğretim programına göre gitmek. Bu yüzden güncel şeyleri takip edin sevgili arkadaşlar. Ders kitabınızdan mutlaka faydalanın. Zaten okula hazırlık yapan arkadaşlarım için illaki ders kitapları başucunda ama üniversite sınavına hazırlanan TYT, AYT için hazırlanan arkadaşlarımın mutlaka sınava özellikle son bir ay kala bütün ders kitaplarını baştan sona altlarını çizerek çok güzel bir şekilde çalışmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü ders kitabındaki önemli olarak belirtilen sorulardan, yerlerden mutlaka soru geliyor arkadaşlar. Aman burayı ihmal etmeyin. Evet, paralel bağlama dedik. Neydi paralel bağlama? Üreticilerin pozitif kısımları bir tarafta, negatif kısımları bir tarafta olacak ve EMK'lara eşit olacak dedik. Evet, aldık şöyle bir örnek şekil. E1, E2, E3 diye yazmışız arkadaşlar. Bunlar birbirlerine paralel bağlı. Paralel bağlı olması için EMK'ların eşit olması gerekir dedik. Öyleyse bataryanın uçları arasında ölçülecek olan potansiyel fark da bunların her birinin değerine eşit olacak. Ne dedik? Bunların hepsi eşit olmalı. O zaman V eş de E1, E2, E3 de bunların hepsi birbirine eşit olacak. Kaç tane paralel bağlıysa hepsi birbirine eşit EMK'da olacak. Artılar bir tarafta, eksiler bir tarafta olacak. Hemen bakalım bunların üzerinden akım geçişine bakalım. Şöyle artıdan eksiye doğru diyelim. Şurada bir I3 akımı, şurada bir I2 akımı, şurada bir I1 akımı. Bu akımlar ana kol akımını oluşturacak arkadaşlar. Buna da şöyle I diyelim. Devrede bu I akımı şöyle dolaşsın, gelsin. Evet, I için ne yazarım? I eşittir I1 artı I2 artı I3. Biz bunu normal paralel bağlı dirençli devrelerden de biliyoruz. Ana koldaki akım bu paralel kollardan geçen akımlar toplamına eşittir. Peki bu piller özdeş pil ise arkadaşlar, özdeş pil yani EMK'lar eşit. O zaman ne olacak? I1, I2, I3. Özdeş pil dediğimizde EMK'lar da eşit, iç dirençler de eşit arkadaşlar. Biz iç dirençleri genellikle ihmal ediyoruz. O yüzden özdeş pil dediğimiz zaman bunların üzerinden geçen akımlar birbirine eşit olur. I1 eşittir I2, o da eşittir I3. O zaman ana kol akımını 3'e böldüğüm zaman bunlardan birini bulmuş olurum.
Başka neye bakalım? Eşdeğer dirence bakalım. İç dirençleri ihmal ettiğimize göre R eş yine bu açık direnç dediğimiz devrede duran bu dirence eşittir. Yine arkadaşlar Vır yasası burada da aynen geçerli. Ohm yasasını burada da bütün sorular içinde kullanabileceğiz. Mesela I'yı çekmek istediğimde V bölü R yani EMK bölü R şeklinde yazabilirim. Bunların hepsi birbirine eşit. O da şöyle E değerine eşit olmuş olsun. I'yı yazacaksam E bölü R şeklinde yazabiliriz sevgili gençler. Evet, devreleri daha önce de dirençler üzerinden tanımıştık. Şimdi de üreteçler üzerinde tanıdık arkadaşlar. Zor hiçbir şey yok. Niye yok? Çünkü siz istedikten sonra zorları tabii ki kolaylaştırırsınız arkadaşlar. Çalışarak, didinerek, çabalayarak kolaylaşmayacak hiçbir konu yoktur. Hele ki bu tip konularda daha önceki bildiğimiz konuların üzerine koyarak gidiyoruz sevgili gençler. Evet, ama yine de her şeye rağmen öğrencilerden, özellikle sınava hazırlanan arkadaşlarımdan şunlar geliyor tabii. Hocam çok sıkıldık, sıkılıyoruz. Esasen önümüzde de zaman var, sıkılmak için erken ama bazen işte üst üste gelebiliyor bazı yorgunluklar ya da sadece sınava çalışmak değil işimiz diyorsunuz. Moralinizi bozan durumlar olabiliyor hayatın akışı içinde. Ama şunu unutmayın arkadaşlar, sabaha en yakın olduğumuz zaman gecenin en karardığı andır. O yüzden çok bunaldığınızda, çok dara düştüğünüzde bilin ki kurtulmanız da, ferahlamanız da rahattır diyelim. Olumlu bir enerji verelim. Olumlu enerji kainattan bize olumlu cevaplar şeklinde dönsün inşallah diyorum. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın diye ekliyorum arkadaşlar. Bildirimlerinizi açık tutun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.